Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi'nin kendi ürünü olan pratik süzme kaşık ıhlamur nasıl yapılır? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. Şöyle bardağımızın içine birazcık şeker katmamak için bal koyduk. Şöyle içinden de toplamda on altı adet çıkıyor. Soranlar olursa bunu da cevaplamış olalım. Bu şekilde tek tek paketlenmiş, hijyen açısından da gayet kaliteli. Hem bayatlamaz hem de temiz bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi kaynatmış olduğumuz sıcak suyu ekliyoruz. İçindeki balı da karıştırmış olalım. Biraz bekleteceğiz böyle. Toplamda beklememiz gereken süreyi kutu üzerinde üç veya beş dakika olarak görüyoruz. Yaklaşık iki yüz milimlik sıcak suda da kullanmamız gerektiği burada yazıyor arkadaşlar. Şöyle durdukça rengi biraz daha koyulaşıyor. İçinde taneler oluşmaya başladı. Evet, içindeki tanelerin sayısı artmaya başladı. Bu şekilde arkadaşlar pratik kaşık ıhlamurumuz hazır oldu. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.